Evet arkadaşlar, öncelikle hayırlı akşamlar diliyorum, iyi çalışmalar diliyorum. Geçen hafta içerisinde başlayan kar yağışımız bugün de devam ediyor. Merkez olarak tarif ettiğimiz buraya e, meteorolojiden aldığımız bilgilere göre yaklaşık yirmi yıldır böyle bir kar yağmamış, yoğun bir kar yağışıyla karşı karşıyayız. Ama bu da bir rahmet. Çünkü bu kar yağışının özellikle tarımımıza, sularımıza, barajlarımıza çok büyük bir katkısı olacak. Onun için Rabbimize şükrediyoruz. Kar yağışının başladığı günden bugüne kadar ekiplerimiz tam kadro sahada karla mücadele ediyor. iki yüz on üzerinde aracımız, dört yüz üzerinde de personelimiz, on bir ilçemiz, yedi yüz on bir mahallemizde gerçekten çok büyük bir gayret sarf ediyorlar. Ben öncelikle karla mücadele eden ekibimize, tüm çalışma arkadaşlarımıza yürekten teşekkür ediyorum. Hiç durmadan, ara vermeden yedi yirmi dört mesaisiyle gayret ediyorlar. Bütün yollarımızı açtık ve kapalı yolumuz kalmadı. Ekiplerimiz tam kadro sahada çalışmalarına devam ediyor. Her şeyimiz tamam. Tuz ihtiyacımız yok. Stoklarımız tamam. Hemşerilerimiz merak etmesin. Allah'ın izniyle hiçbir aksaklık yaratmadan bu süreci devam ettiriyoruz. Karla mücadele organizasyonunda beş noktada çekici noktalarımız var. Yolda belde kalanlar bizim ekiplere ulaşması halinde bu hizmette veriyoruz. Bütün ekiplerimize teşekkür ediyorum.